Kuşak tanımlamaları gerçeklerden kopuk. Erol Gökayla Röportaj Bu röportaj, Genç Dergisi'nin Ağustos 2019 sayısında yayınlanmıştır. Seslendiren Muhammed Fatih Coşkun Psikiyatri yazar Profesör Doktor Erol Göka Hoca ile kuşak tartışmalarını, iyi neslini, teknoloji kuşağını, bugünü ve geleceğimizi nasıl gördüğünü konuştuk. Kuşaklar arası benzerlikler ve farklılıklar hayli tartışmalı bir konu biliyorsunuz hocam. 68, 80, 90 ve 2000 sonrası olarak adlandırılan ve dünyaya geldikleri tarihlerle ilişkilendirilen kuşak tanımlamaları söz konusu. Ayrıca X, Y, Z kuşaklarından bahsediliyor. Burada genel geçer yakıştırmalar sizce ne kadar doğru? Yani 90 nesli dediğimizde hepsine uyacak tanımlamalar yapmaya çalışıyoruz ama bazen hiç oturmuyor o elbise. Bazen mi? Hemen hiç oturmuyor. Bu hatalardan gösteri toplumu ve onun medyası sorumlu büyük ölçüde. Medya, tabiatı icabı has bilime değil de pop bilime ilgi duyuyor. Onun tarafından üretilen bilgileri kitleselleştiriyor, yaygınlaştırıyor. Son dönem medyada arıza endam eden, bilimselliği tartışmalı kavramlardan birisi de kuşak kavramı. Gerçeklerden kopuk, kuşak falı diyebileceğimiz şu tür bilgilere her medya vitrininde rastlanıyor. Sessiz kuşak 1927-1945 arası doğanlar. Özellikleri uyumlu. Kentlileşen kuşak 1946-1964 arası doğanlar. Özellikleri kuralcı. X kuşağı 1965-1979 arası doğanlar. Özellikleri rekabetçi. Y kuşağı 1980-1999 arasında doğanlar. Özellikleri yaratıcı. Z kuşağı 2000'den sonra doğanlar. Kristal çocuklar. Özellikleri derin duygusallık. Elbette her insan zamanın çocuğu. Yaşadığımız zamanlar psikolojimizi biçimlendiriyor ama böylesi genellemeler bırakın bilimsel olmayı, falcılıktan bile kötü. Her insan yaşadığı zamanın çocuğu dediniz. Peki iyi nesli, teknoloji kuşağı gibi bugünkü genç nesli tanımlayan ifadelerde gereksiz genellemeler mi? Gençleri değerlendirirken en çok ciddiye aldığım araştırmacılar, ep kuşağı ve iyi nesli kitaplarının yazarları. Onların çıkış noktaları internet ve akıllı aygıtlardaki uygulamalar. Bu aygıtlar yüzünden hepimizin, özellikle kimlik gelişimi sürecinde olan gençlerin psikolojileri allak bullak oldu. Hazır lopçu, empati bilmeyen, sosyal yönden beceriksiz, daha kolay endişe ve depresyon yaşayan, özellikle erkekleri ideallerini, çalışma şevkini yitirmiş bir gençlikle karşı karşıyayız ve üstelik de gelecek ümit verici değil. Gençlerimize söz söyletmem etmem normaldi ama bu tespitlerde haklılık payı çok. Türkiye'de 30 yaş altı 20 milyona yakın genç olduğunu düşündüğümüzde bu olumsuz özellikleri de taşıyan ama diğer taraftan pek çok imkanla donanımlı kuşağın oluşturacağı gelecek konusunda umutlu musunuz? Araştırmalar daha çok gençlerdeki olumsuz gelişmelere dikkat çekiyorlar. Biz de haklı olarak oraya yöneliyoruz, hem ebeveyn olarak hem de mesleki bakımdan. Ama tecrübemle söyleyebilirim ki umutsuzluk ve kıyamet teorileri insanları çok yanıltır. Ben 12 Eylül öncesi yani 78 kuşağıyım. Bizim kuşağımız için denilenler hala kulaklarımda. Ama 1955-1975 arası doğanlar şimdi ülkemizi sırtlayıp götürüyorlar. Endişe iyidir, üzerine düşünülür, önlemler alınmasına vesile olursa bizi dik tutar. Bu kadar olumsuz görünümler oluyorken eminim bu tabloyu baştan başa değiştirebilecek yetenekte birçok genç de arada görülmeden kaynayıp gidiyordur. Yarın onlar çıkar gelirler. Yani en karartmayalım hemen. Dindar çevrelerde din yorgunluğu olarak tanımlanan ve tartışılan bir olgu var. Aileler çocuklarının üzerindeki etkilerini kaybediyorlar deniliyor. Siz nasıl okuyorsunuz bu durumu? Çok değil. Daha 10 yıl öncesine kadar dindar ailelerle en çok gençlere baskı yapmamaları gerektiği, zira gençlik döneminin modernlikle birlikte ortaya çıkan yepyeni bir durum olduğunu. Eski bilgilerimizde gençleri anlayamayacağımızı konuşuyorduk. Onlar bize pek hak vermek istemiyorlardı. Şimdi hayat onları bizim çizgimize getirdi. Hem gençleri kırmak istemiyorlar hem de onlara ulaşamıyorlar. Gençlerimiz cıva gibi elimizin altından kayıp gidiyorlar endişesi çok hakim dindar ailelerde. Bu kez onlara sakin olun diyorum. Sakin olun. Onlar bizim gençlerimiz. Bir anda buharlaşıp uçuvermezler. Mümkün olduğu kadar onlara zaman ayırın, sohbet edin. İbadetlere zorlamayın ama öğretin de. İbadetleri yerine getirme, ahlaklı olma, sözünün eri olma konusunda örnek olun özellikle. Çünkü gençleri değişik yerlere sürüklüyormuş gibi görünen rüzgarlar geçici ama bizden görerek öğrendikleri kalıcıdır.